Merhaba, ben Yiğit. Bugün 10 Ocak 2021. Ben ve yeni saç kesimim sizlerle birlikteyiz. Dünyada aşı yarışı, İsviçre'de aşılanma ve otelden kaçan İngiliz turistler gibi birçok konumuz var. Öyleyse hemen başlayalım. Evet, 2021'e elbette aşı sürecini anlatarak başlamak istiyorum. Nasıl ki vaka sayılarını takip ederken bir istatistik mezunu gibi artık çıkarımlar yapmaya başladıysak takip etmemiz gereken bir ikinci istatistik daha çıktı. Bu da aşı yarışının istatistiği. Grafikte gördüğünüz gibi İsrail açık ara önde gidiyor. Birleşik Arap Emirlikleri de iyi bir çıkış yakalayarak ikinci sıraya oturdu. Son kulvardan gelen Bahreyn üçüncülüğe yerleşti ve geri kalanını da görüyorsunuz zaten. Bu arada Fransa bir haftada yalnızca 516 kişi aşılayabildi. Böylece Fransa 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük rezilliğini yaşadı diyebiliriz. Vallahi Sağlık Bakanı insanları tek tek aşıladı mı bilmiyorum ama Macron bu duruma çok sinirlendi. Evet, gördüğünüz gibi sinirli bir Macron. İsviçre'deki aşı durumu ise şu şekilde. Görüldüğü gibi Fribourg İsviçre'de başı çekiyor. Gerçi aşılama daha fazla kantonda başladı ama şu an tüm kantonların verileri haber merkezimize ulaşmadı. Sonraki programlarda daha net bir şekilde gidişatı görebileceğiz sanırsam. Aşılama başladı ama önlemler de sıkılaştı. İsviçre'de Şubat sonuna kadar restoranlar ve eğlence yerleri kapatıldı. İngiltere'de ortaya çıkan yeni ve daha çok bulaşan mutasyon İsviçre'de 8 kantonda dolaşıyor. İsviçre'ye gelen İngiliz turistler bu yeni mutasyondan dolayı karantinaya alınmışlardı. İngiliz turistlere kaldıkları otelde yemek veren otel çalışanları tepsilere dokunulmadığını görünce bu durumu üstlerine bildirdi. Böylece anlaşıldı ki İngiliz turistler karantinadan kaçmıştı. Yapılan açıklamaya göre İngiliz turistler kendilerini çok baskılanmış hissetmişlerdi, İsviçre'ye çok kızmışlardı ve karantinadan kaçmışlardı. 400 turistten yalnızca 12'si karantinada kalmıştı. Geri kalanları kaçmıştı. Polis Verbier'de kaçan turistleri aradı fakat birçoğunu bulamadı. Bu konu üzerine Jean-Marc Sandoz dedi ki 20 metrekarede kaldığınızı hayal edin. Çok sıkılmaz mıydınız? Çok baskılanmaz mıydınız? Evet, kesinlikle öyle hissederdiniz dedi. Ve bunu derken şaka yapmadı. Ciddiydi yani gayet. Yani ben hazırlıkta 5 metrekarelik odayı 3 erkekle paylaştım. O yüzden bilmiyorum, ben kaçmadım yani. Gelir adaletsizliğinin dünyada gereğinden fazla açıldığı bu salgın döneminde İsviçre'de de salgından en fazla etkilenenler alt sınıflar oldu. Refahın başkenti Cenevre'de 20 franklık gıda paketi için oluşan kuyruklar, Lozan'daki aşevi derken bu sınıfsal farklılıkların herkes tarafından görüldüğü bir yıl oldu diyebiliriz. Son 70 yıldır İsviçre'de böyle bir ekonomik güvensizlik yaşanmadı. Fondasyon Mère Sofia Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda Sosyalist Parti Genel Başkan Yardımcısı Ada Marra bu eşitsizliği öngördü ve Mart ayından itibaren federal fon kurulması için uğraştı. Adamarra'ya göre ekonomik sınıflar arasındaki eşitsizliği azaltmak hükümetin bir göreviydi.
Virüs en çok alt sınıfları vuracaktı. Bu yüzden bir önlem paketi çıkarılmalıydı. Diğer grupların da baskısıyla bu durum Aralık'ta mecliste gündem oldu ve bu konuda uğraşılmaya başlandı. Ve böylece biraz da Adam Harran'ın sayesinde hükümet en alt sınıflara geri ödemesiz bir fon kurulmasıyla ilgilenmeye başladı diyebiliriz. Neyse, bu haberlerden çıkalım, biraz da normal haberlere geçelim. İsviçre'de 18 Ocak'ta askere gidecek 6000 kişi 3 haftalığına online bir eğitim görecek. Bu 3 haftalık online askerliğin sonunda kışlaya gidecekler. Bu programda günde 6 saat evde yapılacak egzersizler, işte haftada 4 saat böyle beden eğitimi dersi falan konulmuş. Online eğitimde askerlerin dersleri ne kadar dinlediği 3 haftanın sonunda yapılacak bir sınavla görülecek. Başarısız olurlarsa hafta sonu da kışlada kalacaklar. Herhalde ödev olarak da CS 1.6 falan oynarlar. Şimdi çok önemli bir habere geçelim. İsviçre'nin en büyük ağacının ölçümleri yapıldı. Ağaç 58 metre çıktı ve Avrupa'nın ikinci en büyük ağacıymış. Avrupa'nın en büyük ağacı Karadağ'daymış. O da 60 metre. Birkaç yıl içinde bu İsviçre'deki ağacın Avrupa'nın en büyük ağacı olmasını temenni ediyoruz. Bu konuda da zaten ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani İsviçre'deki ağacın yanındayız. Teşekkür ederiz. Ben Yiğit. Lozan'daydık bugün. İyi günler.